Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video konumunda kışın ısınmak için doğalgaz kullanımında perdelerin öneminden bahsedeceğiz. Peteklerimizin çalışma prensibi, petek içindeki su ısınmaya başladığı zaman petek ızgaraları arasındaki hava da ısınmaya başlar. Bir miktar da petek yüzeylerine temas eden hava ısınır. Isınan hava yükseldiği için odanın üst kısımlarına çıkar ve soğuyan hava da tekrar alt kısma iner ve peteğin altındaki boşluktan tekrar petek içerisindeki ızgaraların içine girerek ısınarak yine yukarı çıkar. Bu sayede hava sirkülasyonu meydana gelir ve evimizi %80 oranında bu hava sirkülasyonu ısıtır. Eğer perdelerimizi uzun alır ve peteğin önünü komple kapatacak şekilde kullanırsak bu hava sirkülasyonunun önüne geçmiş oluruz ve odamızın büyük oranda ısınmasını engellemiş oluruz. Petek içerisindeki sıcak su bu hava sirkülasyonuna sıcaklığını aktararak kombiye bir miktar soğuyarak geri dönüş yapar. Perdeleri peteğin önünü kapatacak şekilde kullandığımız zaman hava sirkülasyonunu engelleriz ve petek içerisindeki suyun odaya sıcaklığını bırakmasını da engellemiş oluruz. Petek içerisindeki sıcak su kombiye sıcak olarak geri dönüş yapar. Kombi kısa süreli çalışır. Ayrıca petek içerisindeki su soğumadığı için sıcak su sürekli sistemde devir daim yapar ve kombinin devreye girme süresi bu sayede uzar. Bu da verimsiz bir çalışmaya yol açar. Petek yüzeylerimiz sıcak olsa dahi odaya sıcaklığını bırakamaz ve bir verimsiz bir yanmaya meydan sağlar. Diyelim ki perdelerimiz uzun değil, petek üstü diye tabir edilen perdelerdense bu da bu hava sirkülasyonunun %50 oranında düşmesine sebep olur. Bu da aynı şekilde verimin düşmesine sebep olur. Perdelerimizi mermer üzerine gelecek ve hava sirkülasyonunu engellemeyecek şekilde kullanmamızda büyük fayda vardır. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.